Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynayacağım. Bu benim ilk videom. Zorluk mu yoksa? Ben şimdilik normal yapıyorum arkadaşlar. Burayı biliyorum da atlayayım yani, bazılarınız biliyor. Ben oyunu çok önceden oynuyordum. Sonra hile açtım. Hilenin de tadı olmayınca ben de normal video çektim. Bu arada arkadaşlar ses sorunları oluyor. Onlar benden kaynaklı da değil. Arkadaşlar bu arada benim bir tane videom vardı arkadaşlar. O da benim bir tane o kanal gitmişti. Arkadaşlar o kanal gittikten sonra da işte şu özelliği alalım. Orada arkadaşlar Allah bir saniye, şu Mobizen'i şuraya çekebilir miyim? Tamam.
Attack.
Sen şunu bana al. Ulan. Atamaz ki, atamaz ki. Ulan bana neden vuruyor sadece? Ver sen şunu. Bu arada arkadaşlar video 15 dakikadan uzun olmayacak. Çünkü arkadaşlar öyle olursa arkadaşlar olmuyor. Tamam artık. Bu arada arkadaşlar özellik yani böyle ben çok alacak gibi yapmayacağım ama tabii ki de alacağım. Yani alacağım tabii ki de ama böyle çok harcamayacağım. Takviye bu mu lan? Takviye nerede? Tamam. Yani 5. Bir şey alınmaz. Ya ben hep şunu merak ediyorum ama yapamadım yine. Onu önceden işte biz örneğin şimdi. Bir bu, bir de bu. Heh, tamam. Heh. Hop, bu. Basmasam olur mu?
Basmasam olmuyor ya. Ne yapayım? Hayır. Allah'ım ya. Vortaic kostümü alsam var ya. Ben Vortaic kostümü de arkadaşlar bir keresinde ne yapmıştım söyleyeyim mi? Herkesin içinden geçmiştim. Hatta Vortaic kostümüyle kel bile yıkmıştım ona benziyor. Şunu. Allah bu isteyecek değil mi? Tamam. Bu arada arkadaşlar 148. misyonu kesinlikle oynamam lazım. Çünkü orada nasıl özellikler verdiğini siz de görürsünüz oynayınca. 147 mi? 8 mi? Gel lan adamsın. Gel. Bam. Okçu sniper. Tamam doğru, şu an yapalım. Tamam. İçinden geçtim. Bu arada arkadaşlar yakında Stick War Saga'ya da yani şeye de başlayacağız. Arkadaşlar. Şu an canımı dolduralım. Bitti galiba. Aa doğru. Ses sorunu da oluyor bazen arkadaşlar. Da uzun olmayacak. Bu bölümüne geçtiğimiz zaman video tak diye kapanıyor arkadaşlar. Şu anda bayağı bir asker oldu. Bu arada benim Videolarımda arkadaşlar yani hani bazıları neden edit yaptın falan diye şey diyor ya. Benim videolarımda istediğiniz gibi edit falan şey yapın, ben bir şey de yani demiyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geliştirip de yani geliştirelim ve bitirelim videoyu. Bu ne lan? Arkadaşlar vallahi hepinizden çok özür diliyorum. Vallahi çok özür diliyorum. Vallahi çok özür diliyorum. Reklam çıktı. İnterneti kapatayım. Bir saniye, interneti görmemeniz lazım. Arkadaşlar vallahi özür diliyorum. Bir daha böyle aksaklıklar yaşanmayacak. Yani ilk videom diye arkadaşlar böyle oldu. Evet, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar ben bir 10 elmasa bir şey alayım diye bakacağım. Bu 20, 30, bir saniye. Şuradan benim arkadaşlar bu arada 40, 40, 41, 47, 48. 41, 42 misyonlarda geliyor. Bunu size hediye olarak veriyor. İşte misyonlarda. Bunda bak burada bir sürü özellik veriyor her şeyde. 148 mi 147 mi? Evet arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk videom arkadaşlar, abone olun. Like ama bak eğer arkadaşlar Stick War Legacy çıkmasını istiyorsanız like atın. Benim videom da çıkmıyor bazen. Stick War Legacy çıkıyor. Siz like atarsanız böyle içerikler karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Yani eğer böyle içerikleri seviyorsanız like atın, sevmiyorsanız like atmayın arkadaşlar. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. İlerideki bölümlerde Spilton ve arkadaşlar Magicker'ı almaya çalışacağım. Benim hep bir taktiğim vardı. Magicker arkadaşlar full Spilton basarak alırdım. Bu sefer de olacak mı deneyeceğiz. Ve bye bye.